Birbirlerini buslamaları çok iyi bir şey değil. Kumu kırsa çok işine yarar.
Dur dur.
Koş koş koş. Koş
Allah iyiliğini versin. Allah... O hepsini mi öldürdü?
Yani benim için sıkıntı yok.
İşte gün birlik gündür arkadaşlar.
Allah iyiliğinizi versin.
Ben uyudum.
Ben uyuyacağım şimdi ben.
Herkes birbirine iyilik yapıyor.
Köylü git. Günaydın.
Oo, çok ayıp, çok ayıp yaptın. Yaptığın çok ayıp.
Savaştım sanıyordum.
Orada dostça bir istekte bulunmuştu.
Canı çok az, gelin gelin köyün orada.
Ben de seni aşağı attım be.
Oo, çok güzel yaptın, çok güzel yaptın.
Görüşürüz.
Kendinin yılanı düştü. Lav düşmüş yani inşallah.
Eşyalarını alsan iyi olur.
Ne? <laughs> Abi ciddi misiniz ya?
Bence bilerek yapmış olabilir.
Ya.
Bence bilerek yapmış olabilir.
Abi ejderha şey yaptı, fireball attı.
Bilerek yaptı.
Oğlum nasıl düşebilirsin yani?
Eşyalarını bir sandığa koymuştu. Ben öyle düşünüyorum.
Zaten falan düştün. Ne yaptın?
Durduk yere öleceğini sanmıyorum.
Abi ama bak yol.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle YusufTe'nin yayınladığı Minecraft YusufTe vs 3 Avcı'yı izliyoruz. Evet, söylemenize göre bu bizim dream'imizmiş. Minecraft Manhunt'ı severim. Türkçe olması benim hayli hayli işime gelir zaten. Çok da uzatmadan izleyelim. Hani tekrardan izlememi isterseniz yazabilirsiniz yorumlara. Bakalım.
Daha önceden çok fazla manhunt yapmıştık ama olayı bilmeyenler için en baştan anlatıyorum. Bu videoda oyunu bitirmeye çalışıyorum. 3 arkadaşım da beni engellemeye çalışıyor. Eğer ölürsem onlar kazanıyor, ejderhayı öldürürsem ben kazanıyorum.
Evet, biliyoruz kardeşim, biliyoruz.
Aynı zamanda ellerinde bir pusula var ve bu sayede benim yerimi her zaman bulabiliyorlar. Ama videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı unutmayın.
Evet.
Alttan hemen abone olabilirsiniz.
Belki olurum gün sonunda hatırlarsam.
Neyse videoya geçelim.
Koston çiçeği ne yapacaksın lan?
Kardeşim Yusuf'un mezarını dikeceğim.
Vay.
Lan lan kaçıyor kaçıyor.
Aa, vurmadan gidiyor.
Ne?
Lan.
İzlediğim diğer manhuntlarda vururlar.
Köy var, köy var sağda, sağda köy var. Oğlum köye gidiyor, köye gidiyor, köye gidiyor, köye gidiyor.
Ben de gidiyorum.
Arkadaşlar arkanızda koskocaman bir köy var.
Erdir kaslı kollarınla bana vur.
Beni bırakın.
Hakan kaslı kollarınla bana vur.
Yo.
Sen varken köyü ne yapsınlar YusufTe?
Ay çıkamadı.
Hadi hadi.
Çıkamadı.
Tam.
Tamam çok dövdük, çok dövdük hadi.
Köyü güzel kullanabilirdi ama işte arkanda 3 insan
Çok öldüm. Koş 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 koş
Gel
olunca
koş
gel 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 gel.
zor.
koş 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 koş.
Yürü Koston, boostladım seni.
Ne oldu anasını satayım?
Hadi hadi.
Birbirlerini buslamaları çok iyi bir şey değil.
Oha!
Kumu kırsa çok işine yarar.
Ne?
Dur dur.
Koş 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 koş.
Atlayacağımı sanıyorum.
Oha!
Allah iyiliğini versin. Allah... O hepsini mi öldürdü?
Lan Koston nasıl ölmedi?
Nasıl ölmedi?
Ha, aşağıdaki suya düşmüş, anladım.
Koston konum at, Koston konum at. Neresi orası?
Gel gel bu taraftaydı, bu taraftaydı hayır.
Abi Allah iyiliğini versin. Allah'tan orada yukarıda bir yer vardı, yoksa o da ölürdü.
Oha yalnız şuraya bak. Görüşürüz Koston, sana iyi şanslar diliyorum.
Yusuf bu arada attın ya, tüm şeyler öldü bu arada. İskeletler.
İskeletler mi vardı orada?
Evet.
Lan Koston çok şanslısın ya.
Oğlum ben ballıyım ya.
Koston konum atsana.
<laughs> Ay Yusuf hadi Yusuf.
<laughs> Gel buraya Koston.
Dur lan.
Hayatta kalması çok iyi bir şey değil ki. Zeminde ne yapacak?
Şey sakın kazma falan yapma.
Aha Yusuf şeyde şu an. Tapınakta.
Tapınak nerede?
60 66 64.
Umarım ençli falan çıkmaz ha tapınaktan.
Çok kötü bir hareket yaptı az önce.
Oğlum oha bak yine o ravinden var. Oha yalnız burada her yerde ondan var.
Canı çok azaldı.
Ben nereye gittiğini anladım bu arada.
Ben de anladım bu arada.
Ben anlamadım bu arada, acaba neredeyim?
Oraya gördüm.
Arkadaşlar eğer köyden yatak aldıysanız hep beraber uyuyarak bu geceyi sakin bir şekilde geçirelim mi?
Olur bu arada.
Aynen benim için sıkıntı yok.
İşte gün birlik gündür arkadaşlar.
Allah iyiliğinizi versin.
Ben uyudum.
Ben uyuyacağım şimdi ben.
Herkes birbirine iyilik yapıyor.
Köylü git.
Günaydın.
Oo, çok ayıp, çok ayıp yaptın.
Ne?
Yaptığın çok ayıp.
Ama işte sanıyordum.
Orada dostça bir istekte bulunmuştu.
Canı çok az, gelin gelin köyün orada.
Geliyorum, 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 geliyorum.
Yunus aldı, Yunus aldı.
Yes!
Ben aldım Yunus'u.
<laughs>
Geliyorum.
Gördüm sizi, gördüm, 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 gördüm sizi.
Geliyorum.
Oh.
Abi.
Arkandayım.
Ben de burada yaklaşık size doğru.
Abi ben seni bırakmam bu arada Yusuf.
Gayet güzel. Manhunt'ın başı hep en kötüsü oluyor maalesef.
Abi oranın arkasına saklandığını bilmediğimi mi falan mı sanıyorsun?
Oradan arkasından dolaşacağını bilmediğimi falan mı sanıyorsun?
Lan ne vuruyor bana?
Vay yardımdan.
Of!
Vay, vay gel gel.
Oo. Lan
Onlarla niye baş başa savaşıyorsun? Hiçbir şeyin yok.
Aa Yusuf gel buraya. Seni çıplak keseceğim.
bir şeyler craftlıyor, bir şeyler craftlıyor. Oğlum böyle bir anda bile inşallah.
Gördüm sizi, gördüm, gördüm sizi, gördüm, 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 ben sudayım.
<laughs> Saman alacak ha.
Oha bu kaçıncı köy ya?
Sürekli köy buluyor lan.
Bu aynı köy oğlum, geri
Bunun
Aynı
döndü.
şansı ne böyle?
Aynı şey bu arada aynen.
Biraz uzun ama olsun.
Goleme bak. Oo! Goleme bak Giga Chat.
Oo, VS of Ender Pearl.
Oh my god.
Ender Pearl'ü buldum.
Oo, resmen arkadaşımıza çok güzel yardımda bulundu.
Yes.
Allah razı olsun.
<laughs> Şuraya bak.
Golem Giga Chat Yusuf T'ye yardım ediyor.
Bunun sesini açacağım çünkü az
Oha! Şuraya bakın lan.
Oğlum ne oldu?
gibi geldi.
Oğlum burası nasıl lan oha.
<laughs>
Bayağı devasa
O ne lan öyle?
Daha bak.
Ya artık
bir dağ buldular.
Ya
Skyblock o kadar alışık
Dağa
abi şu dağa
ki.
tırmanacak tabii her zamanki gibi.
çıkmayı bırak artık.
Gidelim oğlum.
Aynen oğlum.
Sizden kaçmam tek yol bu oluyor genelde.
Sanki
Tırmanıyor tırmanıyor, hadi Hakan vur. Yes, döv onu.
ne kadar düşük geliyor.
Of!
Suya tırmanıyor, suya tırmanıyor, sudan tırmanıyor.
Çok riskli hareketler yapıyor arkadaşımız.
Neresi ne yapıyor lan yukarıda?
Kardeş ben burada tekne falan yapacağım ya, bilirsin emelci işleri. <laughs> Ne alaka lan? Aa! <laughs> Ne yapıyorsun oğlum sen? Adam
Ne oluyor lan? TNT patladı.
Evet, insan kalp krizi geçmesine ne oluyor?
yanında TNT patlattı.
Oo, bunlar bayağı güzel şey yapmış
Geldim.
Dostum neredesin?
ha.
Koston neredesiniz? Neredesiniz? Hakan gördüm,
Aa,
Geldim Yusuf.
Hakan gördüm.
gördüm gördüm.
Gel Hakan, Hakan gel, Hakan gel.
Ben de gördüm, ben de gördüm.
Şey adı
Hayır.
Koston hadi.
neydi?
Lan niye vuramadın? Niye vuramadın?
Evet, tek yarım kalp olduğunu biliyorum.
Koston boostladım, boostladım.
Bütün speedrunner'ların başına gelebilecek bir iş.
Atlamayın, atlamayın, atlamayın.
Of!
Oo, bayağı güzel, bayağı güzel.
Koston itemlerini al. Yusuf'u görüyorum.
Görüşürüz arkadaşlar.
Atla MLG'yi görmüşüm. Şimdi de Lama ile MLG'yi
Ben sizi görmek istemiyorum.
Abi gelin
At şunu hızlı hızlı.
görmüş oldum. Ben ne diyordum ya?
ben Yusuf'u trackliyorum. Gelin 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 çabuk hadi.
Ne dediğimi unuttum.
Oğlum ondan Gapple çıkmasın ya. Enişte çıkmasın ya. Çok zorlanır cidden işimiz.
Anneanne yeriz ya valla.
Çok riskli hareketler yapıyor ama.
Yağmalıyor abi.
Ne?
Böyle riskli
Ciddi misin?
Ya cidden mi ya?
hareketler yapmaması gerekir.
Ciddi misin?
Kaçta çıktı? Kaçta çıktı?
Kendini çok kötü bir pozisyona sokabilir yani.
Nerede bu ya cidden mi? Bug'a girmiş baltam.
Of! Çok saçma bir hata yaptım ama kurtuldum.
Diyorum ya yani çakılla
Nerede bu arada?
İsmini gördüm, ismini gördüm, ismini gördüm.
köprü yapmak ne demek ya?
Tamam, tamam ben.
Aa blok kazıyor, ne yapıyorsun?
Bana hem insanın aklı duruyor üç kişi seni kovalarken.
Tamam ismini ben de ismini gördüm. Bir tanesi ismini gördüm.
Selam kardeş.
Onu suçlayamazsın.
Gelecek misin? Burası çok iyi.
<laughs> Hayır.
Araya çıktık, araya çıktık, araya çıktık, çabuk ol.
Evet, bu güzel, bu güzel bir yöntem.
Portal bulmuş.
Ama yine de belki geçeriz.
Dostum arkamdasın biliyorum.
Hayır, hayır, hayır ya.
Görüşürüz.
Of sen çıkart.
Kaçıyor, kaçıyor, tamam anladım anladım.
Büyük portaldan.
Aa buldum o portalı.
Lan ne? Niye buldun?
Ciddi misin?
Evet.
Elmanı daha ileriki zamanlarda kullanman daha işine yarayabilir ama olsun.
Kaç, kaç, kaç.
Güzel PvP yapıyor bu arada.
<laughs> Koston.
Rıvay.
Oğlum bak bu arada
Geldim Rıvay.
Ulan Koston bir tane
Yusuf
Rıvay gidiyor.
Gidiyor, gidiyor.
tutmasaydım bari.
o kadar yedim.
<laughs>
Yusuf beni bıraktı, Yusuf beni bıraktı, tamam Yusuf beni bıraktı. Temple'da koşmaya çalışıyor.
Ben onu bırakmadım. Aa YusufTe nasılsın? <laughs> Merhaba YusufTe.
<laughs> At.
What?
Hangisi YusufTe?
Aa,
O eğerler işimize yaradı.
Oo, ata biniyor. İyi değil. Ya bazı atlar hızlı değil, bazıları hızlı.
Geldim bu arada.
görüşürüz. <laughs> Yes.
Gel buraya. Hayır ya.
Oha, oha ölecektim orada var ya, deniz
Şeye bindi.
Evet.
gelmesi. Oha.
Atın üstünde olduğu için
Öyle.
Yusuf galiba başarım alacağım.
teknesine de binemedi.
Hoppa.
Aa gel vay, burada at var. Gel burada var.
Şarkı seçimlerin gayet güzel kardeşim.
Kendime özel at oluşturacağım.
Eğer tutsana eğer.
Hemen.
Arkadaşlar 541'e eksi 421'deyim. Gelin VS atalım hadi.
Ne? Geliyorum lan.
Bunda kesin bir şeyler var ama geliyoruz lan.
Korkan çocuğu olmaz.
Atım var. <laughs> At VS.
TNT'si var.
At VS'si mi?
Aynen.
İncisi var. Bakalım ne yapacak?
<laughs> Sizin de atınız var, benim de.
Niye onlara meydan okuyorsun?
Gelin abi gelin.
Kafayı mı yedin?
Yusuf burada, Yusuf burada gel.
Tamam geldim geldim.
Evet gördüm galiba.
Koş koş. Ne yaptı lan o?
Aynen buradaymış, buradaymış.
Lan lan lan.
What?
Biliyordum TNT ile bir şey yapacağını. Bayağı havalıymış. Uzaktan yaptığı için fark etmediler de ne olduğunu.
Ay al.
Oh fuck.
İtemleri patlatıyor, itemleri patlatıyor.
Hayır kendine dokunma kardeş.
Yakamadı yakamadı.
Al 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 al.
İzin vermedim yakmasına. Ama bazılarını aldı.
Helal lan.
Buradakileri al, buradakileri al, buradakileri.
Ne?
Buradalar, buradalar, buradalar. Al onları.
Ateşe yaktı o. İyi oldu onu.
64 tane şeyim var lan. Burada 64 tane şeyim var. Mumum var.
Ya yeter.
<laughs> Oğlum çok iyi yalnız.
Evet, çakmağı öyle
<laughs> Yanlışlıkla dediği koydum
Oğlum Yusuf
kullanabiliyorsun.
köpeğe.
ağacın üstünde.
Bazen işe yaramıyor, bazen yarıyor.
Benim yemeklerim var bu arada.
Atlara bak, atla ağacın tepesi.
Bunlar niye at elde etti? Nereden at elde ettiler?
Ha.
Beni attı. Niye attı o beni?
Ya yan artık.
Çabuk gel, çabuk gel.
Yes.
Evet.
Otur!
Canı bayağı az, canı bayağı az.
Bunun yemeği yok herhalde ha.
Oğlum oha bu kaçıncı temple ya, şuraya bak.
Ya da çok az var.
Ne?
Minecraft'ta en önemli şeylerden biri şey olması. Adı neydi?
Oo! Temple patladı.
Aa.
Hakan Temple'ı alıyorum.
Temple al sen.
Yiyeceğin yoksa bayağı
Sen al.
Abi keşke atlarımız ölmeseydi ya.
ölü bir adamsın ya.
Elmas at zırhı çıktı.
Başka hiçbir şey değil.
Oh.
Ya.
Abi hayır.
<laughs> Yes.
Abi eşyalarını niye yakıyorsun?
Oha iki haritaya gittim ya, çok şaşırdım bir anda.
Yiyeceğini alsaydın ya, beni kızdırıyorsun. Tamam, aldı galiba.
Dur benim yedek zırhlarım vardı, onları alayım.
Aa, eşyaları yakmadan önce iki kere düşüneceksin.
Hop hop. Ben koşamıyorum.
Aslında var çakmak çok kullanışlı bir eşyaymış, onu anladım.
Tamam mı?
<laughs> Oha.
Oo.
Güzel güzel yaratıklar da onunla birlikte savaşıyor.
O kadar komik bir videosun ki Rivay öldün sen.
Ya da Yusuf'u da kovalıyor olabilir, emin değilim.
Elime şey yaptım lan.
Gayet güzel, gayet güzel.
<laughs> Hayır.
<laughs> Hayır çakmam gitti. Ya örümcek git önümden.
Belki Dream biraz daha OG olduğu için onda daha fazla şey yaşıyor olabilirim arkadaşlar.
Örümcek engellemeydin var ya.
Kalp krizi.
Ya of, itemim gitti, şakayı
Yes.
Ama bu da
yapamayacağım.
Kaç lira var?
gayet güzel. Hiçbir sıkıntısı yok.
Yes. Neredeyse full.
Vay gel Yusuf'u trap'leyek.
Ben de elmas buldum bu arada. Bakın taktiği kardeş.
Adamın hiç yiyeceği yok mu?
Yusuf trap mi?
Niye aç karnına geziyorsun ya?
Oha oğlum nereye geliştiniz?
Yusuf. Neredesin?
Yusuf yanına geliyorum.
Yol boyunca hiç yiyecek toplamamış.
Kostan.
Şu an ona çok kızdım.
<laughs> Öldürürüm seni.
Bir de lava pool lazım vay.
Ha.
Aa köpek.
Hakan senin de bir elmas şeyler olman lazım.
Ver bana. Ver ver. Ver ver.
Oo.
Yes.
Vay be, bayağı kemiği olmuş. Niye köpek aldın yanına? O köpek %100 öldü.
Hadi bakalım. Cuma'ye.
Geliyorum.
Gel.
Bu arada bu şey nerede lan? Ha, nerede?
Köpeğini nereye bıraktı merak ediyorum.
Aşağı.
Burada.
Peşinden mi geliyor yoksa...
Oğlum kafam atlıyor sanacağım.
Ya üstüme atlayacağım.
Nereye?
Oha
Nerede?
Ben de bu
cidden mi?
<laughs> Öyle bir söyledi ki.
arada burada dedi ya.
<laughs>
Harbiden.
Seni gördüm herhalde. Vay gördüm arkandayım.
Nether'den nefret ediyorum ben.
Gel
Vay orada. Vay.
Fortress bulmakla falan uğraşmak o kadar
Aa!
Oha onun birini
zaman alan şeyler
Koş koş koş
gördüm ben.
ki.
koş koş koş. Kosan musluyorum.
Oğlum her tarafı şey koydu bu ya.
Kır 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 kır.
Ne lan bu?
Bu yüzden ben şahsen hep seed'den bulmayı tercih ediyorum arkadaşlar ya.
<laughs>
YusufTe iskeletle bir seni okluyoruz.
Selam YusufTe.
Hakan chestplate'in nerede?
Selam Eldrit.
Evet, selamını da veriyorlar.
O.
Çok
Çok
Hakan chestplate'in nerede?
beyefendiler.
güzel koydum. Lan dur, chestplate gibi unutmuşum.
Oğlum lan Yusuf burada, Yusuf burada.
Ben anladım bu arada. Evet anladım, altını kırmış.
Oğlum labirent gibi fortress yalnız, şuraya bak.
Oğlum labirent.
Ne haber?
Evet, bulmuşsun.
Oh.
Oo, elmas zırh edinmişler.
<laughs> Çıkamıyorsunuz.
Hiç iyi değil. Senin için hiç iyi olmadı.
Oğlum siz neredesiniz ya?
Çıkabiliyor musunuz?
Elmas zırhı bulmaya ne zaman vakitleri oldu lan bunların?
Ya Hakan beni niye okluyorsun ikidir ya?
Oha!
Oha!
Video sırasında kaçırmış olabilirim.
Hakan bulabildin mi?
Evet ben takip ediyorum Yusuf. Şu an yukarı çıkıyor.
Ne?
Keşke yayım olsaydı ya.
Hadi.
Vurdum.
Evet.
Of.
Bütün avcıların
Vay gördüm seni, vay gördüm.
Ya da kaçma, onun daha az canı var.
sorunu. Hiçbiri yay elde etmiyor.
Yine çıkıyorum ben.
Hiçbir gördüm. Hiçbirinin öyle aklı yok yani cidden.
Ben aşağıda bekliyorum bu. Genelde hep atlıyor aşağı doğru. Bak dedim Yusuf'a, bak dedim.
Yani şöyle düşünün.
Size kötü bir haberim var. İki tane olsun kalmış.
Bu manhuntların çoğu kaybedilmiş olurdu eğer şeyler şey yapsaydı.
Oğlum ya ama bak bloklara var ya. Öldü.
Güzel clutch'lar yapıyor ama maşallah.
Hayır. Hayır. Blok yok. Var.
Bu manhuntların çoğu ölümle biterdi eğer avcılar yay alsa.
Aa! Ne oldu aslan parçası bak ya bak plan.
Her yukarı çıktığında direkt av
Ya ne oldu Masterpiece?
Abi gözümün önüne heybeye atmış.
onu oklayıp işini
Yeter artık ya.
Elde tavşan gibi.
Ben
bitirebilir ama
Abi diyorum nerede bu?
gidiyorum buradan. Başka fortress bulacağım.
neyse, belki benim düşüncem bu.
Bu fortress'e kalmadım.
Onlar ne düşünür bilmiyorum.
Oğlum burası benim kırdığım taraf lan.
Ya nasıl vuramadım?
Benim de bloğum bitecek birazdan. Benim hala üstü nasıl bitmiyor blokları?
Anlamadım.
Bayağı bir saman bloğu var.
Ben kasmıştım abi. Görüşürüz.
Adam hile ya, hile hile. Makro.
Abi.
Ne? Ya şimdi ben de onun aynısını yapardım ama korkuyorum.
Yol hayır.
Sonunda işe yarar bir şey buldum.
Avcılar genelde
Evet.
Ya abi.
speedrunner'lardan daha şey oluyor.
Cidden ya.
Siz de mi besin buldunuz?
Acemi mi deriz, kötü
Evet.
Ya ben
mü deriz
Sanırım aynı
görmedim ama.
bilemiyorum.
Ulan herkes farklı bir yerde trade mi yapıyor şu an? Ne oluyor?
Yok ben chest buldum ve chest'in içinde efsanevi eşyalar var.
<laughs> Bakıyorum böyle kimse hareket etmiyor.
Bu arada YusufTe burada mı?
Büyük ihtimalle.
<laughs> Yusuf.
Ya artık yürüyorum sadece.
Tam da içine girmişler.
Göz göze geldim Yusuf'la. Yo bulutları ben aşağı attım bile.
Ben de seni aşağı attım bile.
Oo, çok güzel yaptın, çok güzel yaptın.
Görüşürüz.
Kendinin yılanı düştü. Yılanı düşmüş yani inşallah.
Eşyalarını alsan iyi olur.
Evet.
Aa güzel bir şey çıktı.
Bon.
Bonk yapma ya.
Arkana bak.
Bakmasaydı bize.
Eşyalarını aldı, almış, almış.
Yusuf bana bak bir de.
<laughs> Reis ya.
Kadraj nasıl kadraj? Hayır.
Oğlum.
Mis gibi.
Bir gün git, bir gün git, bir gün git.
<gasps> Gel buraya.
Evet, burası çok
Hayır
Abi Piglin
tehlikeli.
hayır hayır.
uçuyorum.
Niye hala burada onlarla savaşıyor anlamıyorum.
Of yeter artık.
Brut brut. Düş aşağıya. Aa!
Ya bu arada.
Aa. Aa.
Oo, inanmıyorum, dediğimi yapmışlar. Vay be.
Aa.
Ok sanırım ben kariyerimde yaptığım en iyi şey.
Lan! Yusuf oğlum.
Yeter artık.
Ya oğlum bir şey.
Senin bir gözünü korkutmak lazım.
Dur.
Oo, <laughs> geri gittim ben.
Gitme ya, gitme, kalsaydın biraz.
Adam ölmüş. <laughs>
Gel lan buraya sen. Gel gel.
Hayır, hayır, hayır.
Gel gel sen buraya gel.
Hayır, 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 tamam, tamam.
Buraya gel Koston.
Ulan niye ayrı ayrı geliyorlar
Hayır.
Hayır.
ya? Onların gücü birlikten geliyor ama herhalde bunu bilmiyorlar.
<laughs> Koston buraya gel.
Hadi bakayım.
Bayağıdır göremiyoruz seni.
Arkanda.
Ben geldim, geldim.
Vay.
Ben de blokun üstündeyim.
Oo.
Olsun kaskını bana versene.
Hadi arkadaşlar spawn point alalım.
Sonunda ya sonunda.
Ha, bu arada Manhunt ne kadar değişti farkında mısınız?
Önümü göremiyorum. Kanser oldum.
Hatırlıyorum daha dün
Allah Allah. Göremiyor musun?
Zula.
köylerden alırlardı incileri.
Oha. Lan Blaze Rod'ları çoktan toplamışım.
Yusuf.
Aa, Minecraft Manhunt gerçekten çok
Oo.
Oo.
değişti.
Ay.
Aynen görmüyorum.
Güzel, güzel.
Nimeti neye yere attın? Nimeti neden yere attın?
Bak al at.
Kazanacak mı, kaybedecek mi onu bilmiyorum.
Lan oha oğlum.
Bayağı zarar veriyor.
Kalkan tuttum bu sefer. Yine atıyor bonku.
İçinde güç var herhalde.
Gelmem var oğlum, o ne öyle? Ya bak.
Sanırım her Manhunt'ın olayı artık elimizden gelince en güçlü hale gelmek.
<laughs> Hayır.
Hayır.
Oğlum bak.
Bon.
Seni en sonunda diyorum ama artık yeter sen yumuşat ya. Bak bak. Bu ne oğlum? Ok atılmaz bir tane atma ya.
Ne oğlum? Lavı bile koyamıyorsun, eli kırık seni.
<laughs> Gel buraya.
Fakir sadaka veriyor sanki, bu ne?
Bilmiyorum, belki ben Manhunt'a çok alışık olduğum için arkadaşlar çok intense hissettirmiyor. Intense şu an Türkçesini hatırlamıyorum ama.
Hadi. Koston sende spektral ok vardı değil mi?
Evet.
Atsana bana onları be.
Ne olur vay bonk yapamıyorsun.
Çok hareket ediyorsun. Bonkuma layık değil.
Bir yandan da tracker'ı açtım, sizi arıyorum.
Kalkan çekmiş işte. Kalkanını kır.
Ha.
Kılıç kalkana bir şey yapmıyor ki. Niye kılıçla saldırıyorsun? Balta sadece kalkanı etkisiz hale getirebiliyor.
Benim kaçmam gerekiyor. Gel buraya.
Oo tamam görüşürüz.
Oo, bir kazmayla saldırmaya gelenler var.
Vay
Geldim geldim geldim
Çok çok
vay, koş koş koş.
geldim.
akıllı insanlar cidden.
Tamam geldim.
Aa, bana piglin dalıyor.
Öyle öyle öyle. Lan ne yaptı? Ne oluyor?
Oo, bayağı havalıymış. Bayağı havalıymış.
Koş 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 koş. Aa, altın kapı.
Bayağı havalıymış.
Güzeldi.
Kurtulmanın çok güzel. Bunu hiç görmemiştim. Bayağı güzelmiş bu.
Offside koydu.
Portal attı, portal attı, portal attı.
Oo, köpeği de burada. Köpeğine dokunmamışlar lan.
Abi ciddi misin?
Görüşürüz arkadaşlar.
Helal olsun.
Tamam ben gidiyorum hemen. Girdim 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 girdim.
Ama benim köpeğim geri
Ben de girdim, ben de girdim.
Helal olsun.
gelmiş bir de. Hayır.
Dünyada ne yapıyor işte, asıl sorun o.
Hayır.
Demek ki gözleri falan var.
O köpeğin zaten Nether'da ölmedi, her türlü öleceğini biliyordum ben.
Kovalayın, sakın bırakmayın.
<laughs>
Bonklar vay bonklar.
Zırhı kırıldı.
Bon.
Bonk.
Bilmem ki. Bonkladım sadece.
Dediğim taktiği kullanıyorlar arkadaşlar. Çok şaşırdım. Yay ve ok kullanıyorlar
Yusuf de.
Adam üzgün lan, üzgün üzgün.
gerçekten.
Yasta mısın adamım? Mikrofonun kapalı ya da.
Oh.
Yastayım adamım.
Ben asla yalnız kalmam YusufTe.
Lan ne oluyor? Yanıyorum.
Ama sen kalırsın.
Evet, birlikte saldırmaya başladılar.
Çünkü Hunter'sın.
Bakın çok daha etkili.
Çünkü Hunter'sın.
Şahsen iki tarafı da destekliyorum yani.
Sorgulama, tamam mı?
Bunun işi de zor, diğerlerinin işi de zor.
PvP yaparken beynim çalışmıyor.
Diğerlerinin tek avantajı yeniden doğabilmeleri.
Gel buraya Yusuf çünkü sen Hunter'sın. Gel buraya.
<laughs> Hadi adamım buraya gel.
<laughs> Çünkü sen Hunter'sın abi.
Ah.
Hadi Hunter.
Hakan teksin.
Evet, gerçekten tek.
Gel Yusuf.
Niye arkadaşın tek bırak?
Hayır. Lan nerede lan bu?
Allah sizin iyiliğinizi versin ya. Oo!
O.
Ne hayır? Hayır.
An.
O.
Ölecek, ölecek. <laughs> Nasıl ölmüyorsun?
Lan.
Ben olsam
Ben orada
Ne ya?
ölmüştüm bin kere.
F5'teydim o yüzden.
<laughs> Rıvay benim taktik konuyor.
Ama sanırım bunlar çok Minecraft oynuyor.
Gel kanka. Lan bu ne oğlum ya?
Ben normal hayatta kalma oynuyorum abi.
Yusuf bak şimdi sana bak öyle bir şey geleceğim, bak öyle bir şey geleceğim ki dur dur.
Bunlar hayatta kalmama oynuyorlar yani cidden.
Hadi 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 hızlı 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 at.
Hadi Koston artık.
Hakan senin koordinatın ne?
Hakan neredesin?
Ha, atayım size ben.
Şu an ne yapıyor merak ediyorum. Çünkü Ender incisi var ama Ender gözüne
Zaten Yusuf Stronghold'a gidecek. Gelin gelin hadi. Toparlanalım.
Hakan geliyorum.
çevirmemiş onları.
Ben bir Spawn
Abi.
Ha, yemek toplamaya gitmişsin, anladım.
Valisi Stone'u yeniliyorum abi. Mis gibi.
Trident düşürdüm lan.
Sen yapmış olabilir misin?
Ha, şimdi yapıyor, tamam.
Ne?
Ya bir git.
Trident düşürdüm.
Bir git.
Ama kaskın yok. Gidip bir
İskelet spawnları
Demiyorum seni.
şey yapsan iyi olur.
buldum lan. Hiçbir işe yaramayacak. Şu an Rıvay olsa ok kasardı ama ok kasmaması için iskelet spawnlarını kırdım. Ha Rıvay hiç okun yok ağla.
Benim 3 tane ay 64 tane spektral okum.
Yani o oklar er ya da geç bir şekilde bitiyor. Oo! Niye bu kadar çok demir topladın? Az önce sen materyal eksiğin var diyordun. Tuzak kuruyor. Oo, tuzak kuruyor. Çok kötü tuzak kuruyor hem de. Bunlar nasıl işledi de? Oo, hepsini stekliyor abi. Çok kötü.
Yaptım bu arada kalan itemlerimi.
Çok aşırı kötü.
Yakında bu arada Yusuf, yakında gelin.
Aynen şu tarafta.
Bunları aynen.
Allah Allah.
Nasıl kullanacağını dair hiçbir fikrim yok.
Lan.
Bu tür tuzağı hiç görmemiştim.
İsmet geçiyor.
Abi cidden mi? Oha.
Demiştim abi yakında diye.
Gel olsam.
Gelin gelin gelin. Nerede nerede? Nerede Koston?
Yeryüzünde olduğu için hiç kimse
Gene vurdu.
Helal helal helal.
beklemez yani öyle bir tuzağın olmasını.
Ha? Koston dur, Koston dur.
Ya o kadar fazla klik kaçırdım ki.
Abi su koydu ya.
Oltasını kullanabilir onları özellikle şeye düşürmek için, emin değilim.
Oğlum double jump attım yanlışlıkla.
Bak şakayı da yapıştırdım.
Oğlum o kılıç ne lan? Oha uçuyorum.
Bir de bu var.
Bir o eksikti zaten Manhunt'ta. Şuraya bak, adam trident atıyor ya.
Ne kadar şanslı adamım.
<laughs> Bunlar bayağı güçlü. Oo, 3 kişi geliyorlar.
Baltamı beğendin mi?
Evet.
Baltanı beğendim Eldrit.
Tuzağını kullanmanın zamanı gelmiş sanki.
Seni öldürünce o balta benim olacak.
Bong.
Dostum. Tabii yaşaman lazım onun için önce de.
Bekle. Abi nasıl bu kadar fark açtın?
Yalnız şeyi fark ettim.
Busluyorum busluyorum Hakan Hakan busluyorum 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 busluyorum.
Yay bir Hunter'ın sahip olabileceği en ölümcül
Ya
Busladım.
silah olabilir cidden.
yanlış tarafa bosladım.
Yusuf'a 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 öldürün öldürün öldürün.
Of!
Abi git.
Gel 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 bu tarafta
Ölüyordu.
Börü takip et, börü takip
bu tarafta bu tarafta.
Bayağı ölüyordu.
Aynen ben arkadan sizi şaplaklayayım, hızlı
Hepsi bir anda peşine bindi.
et.
hızlı gidelim.
Lan ölüyorum.
<laughs> Bu arada fazla vurma cidden.
Dikkat et dikkat et. Abi sandık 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 sandık.
Chest, sen bak chest'e, sen bak chest'e. Lan ne oluyor?
Oo! Çok havalıymış. Evet, hala o minecart'ların nasıl çalıştığına dair hiçbir fikrim yok.
Abi benim eşyalar gitti. Hayır, çabuk çabuk.
Bayağı havalıymış.
Abi tüm eşyalarınız patladı. Hepsi patladı.
Oğlum ne o TNT'leri nereden buldu bu? Kaç tane TNT vardı orada?
TNT toplamıştır
Yusuf.
Bilgisayarım ne oldu?
kardeşim, ne demek nereden buldu yani?
Oğlum bilgisayara bak, ben orada uçtum havaya doğru.
Gel bakalım.
Ben gidiyorum abi, görüşürüz.
Hadi. Hadi gel buraya.
Adam kuvvet iksiri içti. Oğlum patlattığımız yer neredeydi lan, oraya bakacağım.
Oğlum bak şu an Katman Kalesi'ni görüyorum ben burada.
Ne, üçlü mızrakları mı var bir de, vay maşallah.
Koston AFK galiba.
Hayır.
<laughs> Gel buraya Koston.
Hayır kosları bırak.
Gel buraya. Adam oturmuş yeri izliyor. <laughs>
Oğlum onu katmıyorum ben.
Sanırım bütün eşyalarını patlatmış, o iyi olmadı.
Oradan kazma yapıyordum ben orada güzel.
Ben de seni bir şeyler yapacağım şimdi Koston. Kızartma yapacağım. <gasps> Oha!
Savurması var herhalde arkadaşın.
Rıvay vurma adamı.
<laughs> Görüşürüz Koston.
Rıvay vurma adamı. Vurma. Ya Rıvay.
İyi değil. Özellikle End'de düşünsenize tam köşede savaştıklarını, hiç iyi değil.
Oğlum benim zırhım kırılmış lan, şuraya bak. Bu ne zaman oldu?
İntikam ateşiyle yanıp bitiyorum.
Sürekli zırhları kırılıyor adamın ya.
Ulan mekanı vardı.
Görüşürüz arkadaşlar.
Mükemmel.
Nerede nerede buldun burayı ya? Buldun da bize mi göstermedin? Yeterli gözü mü yok, ne oldu?
Neredesin Yusuf? Kuvvetim bitecek ya. Hakan! Hakan!
Efendim?
Portal odasını buldum. Portal odasını buldum. Durun durun durun. Size koordinatını atıyorum şimdi.
At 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 at. Bekliyorum şu anda Yusuf. Geliyoruz, az kaldı.
Oo, güzel taktik, güzel taktik.
Oldu.
Oğlum niye portala giriyorsun?
Yusuf beni ende attı az önce.
Nasıl lan?
Koson koson gel gel. Yusuf burada, Yusuf burada.
Nasıl lan diye soruyor, onlar da şaşırdı.
Yusuf burada tamam ataya gelmiş.
Geldim.
Zırhlarınız nerede kardeşim?
Aleyküm geldim.
Aa doğru, öldü bunlar en son.
Aleyküm.
Ben çok yavaş şey yapıyorum ya.
Aleyküm geldim. Hayır, hayır geri geldim.
<laughs> Ya abi.
O zaman sadece bir tane
<laughs>
Şimdi ne oldu? Şimdi geri mi gireceğiz şimdi kadar?
güçlü eleman kaldı.
Şimdi ne oldu biliyor musun?
Ne yapacak merak ediyorum.
Ben sana söyleyeyim mi ne olduğunu?
Ne oldu?
Oyun bitti.
Hayır daha ben varım adamım.
<laughs> Evet, senle 1v1 atacağız.
Oğlum, ya oğlum.
Ondan sonra bitecek.
Abi. Şaka mısın? Öldüm. Hakan.
Ne?
Ne? <laughs> Abi ciddi misiniz
Bence bilerek yapmış
Nasıl
ya?
olabilir.
ya?
Bence bilerek yapmış olabilir.
Abi ejderha şey yaptı.
Bilerek yaptı.
Fireball attı.
Oğlum nasıl düşebilirsin yani?
Eşyalarını bir sandığa koymuştu. Ben öyle düşünüyorum.
Falan düştün. Ne yaptın?
Durduk yere öleceğini sanmıyorum.
Abi ama bak yol yapıyordum. Bir baktım ejderha açık şöyle bir şey çıktı alt yazıda.
<laughs> Aynen abi, ejderha aynen abi.
Sen nereye öldün oğlum?
Kafama geldi sonra.
Ya vay şaka mısın?
Yemin ederim avans vereyim böyle
Ne yapacağız?
Ben
gidelim Ender
Yapacak bir şeyimiz
inanmıyorum
vs atalım.
yok ki.
gerçekten öldüğüne.
Tamam gel.
Evet demiştim bilerek ölmediğine.
Ne oldu lan?
Kaybetti. Kaybetti.
Ne?
Demiştim bilerek ölmüş olması mümkün değil.
Yes! Yes!
Ne oldu?
<laughs> Güzelmiş, güzel.
Ne işe yaradı?
Yes!
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle YusufTe'nin Minecraft YusufTe vs 3 Avcı videosunu izledik. Gayet güzel olmuş ama bilmiyorum, Dream'de hissettiğim kalp krizini burada hissetmedim arkadaşlar. Belki Manhunt'lara alışmışımdır, bilmiyorum. Ama son çok açıktı ya. Yani nasıl onun sözüne güvenebilirsin anlamıyorum ki. Aa öldüm, ejderha beni öldürdü sözüne nasıl kanabiliyorsun? Direkt bunu söyleyen aklıma şey geldi benim. Herhalde End'den kurtulmak için eşyalarını bir sandığa koydu ve bilerek öldü. Büyük ihtimalle yeniden doğma noktası var. Ben bunu düşündüm. Daha kötüsünü yapmış. <laughs> Tuzak kurmuş. Sanırım TNT tuzağı kurdu. Emin değilim. Eğer bütün Ender incilerini harcamamış olsaydı belki hızlı bir refleksle oradan kurtulabilirdi ama gayet güzel olmuş. Hiçbir sıkıntı yok. Evet. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Çok sevinirim. Görüşmek üzere.